Değerli Urfalı hemşerilerim ve çok saygıdeğer e, Mersavi aşireti. Sizlerden özellikle rica ediyorum, ülkeyi perişan hale düşürmemek için. Bu ülkeyi yine yamyamların, vurguncuların, dolandırıcıların eline düşürmemek için oyumuzu doğru yere kullanalım. Bunu göz önünde bulundurarak bundan yaklaşık yirmi yirmi iki yıl önce evimize iki ayda bir bir kilo et götüremez iken şimdi her akşam her akşam etli yemek yiyoruz. Etli yemek yemeyen ailelerin olduğunu ben Türkiye'de sanmıyorum. Ayrıca Türkiye'de insanların, yani bütününün yüzde doksanın diyelim, en üst zengin kesim hariç evde bir çift ayakkabısından fazla ayakkabısı olanı sanmıyorum. Ayrıca evde elbise olarak bir tane elbisesi, en fazla iki tane elbisesinden fazla elbisesi olan, insan, olan insanların olduğunu sanmıyorum. Ama ki bak yirmi iki yıl sonra inanın Türkiye genelinde her bir ailenin bir tane, iki tane aracı var. Yani bunu ben asgarisini söylüyorum. Çünkü neden? Eskiden bir caddede seyirde bulunduğumuz zaman yani saatte eğer yirmi tane, otuz tane araba geçiyorsa şimdi milyonlarca arabalar geçiyor. Binlerce arabalar geçiyor. Bunun nedeni saygıdeğer Cumhurbaşkanımızın Türkiye'de Türkiye'nin gelişmesi için, ilerlemesi için, Türkiye'nin bir yere varması için, Türkiye'nin dünya genelinde saygın bir ülke konumuna gelmesi için yaptığı mücadeleden, yaptığı çalışmalardan kaynaklanıyor. Ayrıca şimdi çıkıp mitinglerde AK Parti'ye yolsuzluk yapıyorsunuz, fuzuli harcamalar yapıyorsun, yapıyorsunuz diyen bazı parti genel başkanları bugün dönüp arkasına baksınlar. Acaba Sayın Adnan Menderes ve rahmetli Özal'dan sonra dünyada hiçbir lider Türkiye'yi Sayın Cumhurbaşkanımızın tanıttığı kadar dünyaya tanıttı mı? Mümkün değil böyle bir şey. Ben altmış dört yaşındayım. Böyle bir şey görmedim ve yaşamadım. Ayrıca bugün her ilde ancak bir hastane vardı. Büyük iller dahil. Şimdi en ufak ilimizde üç beş tane hastanemiz var. Birçok büyük şehirlerimizde üç beş tane hastanenin haricinde şehir hastanelerimiz var. Ayrıca bugün teknolojide dünya sıralamasına girmişiz. Bunun tek sebebi Sayın Cumhurbaşkanımızın çalışmaları ve çabalarıdır. Bugün dünya orduları arasında Türkiye'de Türkiye silah konusunda kendi ürettiği silahlarla onuncu hemen hemen onuncu sıra, sıralarda. Hava yollarıyla, karayollarıyla, artı sağlık hizmetleriyle, milli eğitim, yani okulların hizmetleriyle, okullarımıza gidiyorduk, çocuklarımıza kitap alamıyorduk, kitap alamayacak durumdaydık. durumdaydık. Ama bugün Allah'a binlerce şükürler olsun. Türkiye'de eğer sayılıdır ev olmayan insan, beş evi, on evi, on beş evi olan insanlar çok. Bunu görmeliyiz. Bunları hesaba almalıyız. Tekrar ülkeyi geriye döndürmemek için yine AK Parti için çalışmalıyız. AK Parti'ye oylarımızı vermeliyiz ki bu ülke bazı gizli güçlerin elinden tamamıyla çıksın, gizli güçlerin ellerine düşmesin. Değerli kardeşlerim, özellikle Şanlıurfa, ben Şanlıurfalıyım. Şanlıurfa'da Eyyubiye ilçesinde şu anda şu anda aday olan Mehmet Ekinci Bey, Sayın Cumhurbaşkanımızın itibarıyla sayesinde ve ona olan sevgiye dayanarak AK Parti'den seçime girdi, belediye başkanı oldu. Ve belediye başkanı olduğu dönemlerde envah türlü yolsuzluklar yaptı.
Halka hizmeti biraz geride bıraktı. Halka hizmet yerine hep vurgun ve yolsuzluk peşine düştü. Vatandaşa iş yeri ruhsatlarını belediyenin yasal olarak vermesi gerekirken parayla sattı. Ve bu insanı Sayın Cumhurbaşkanımız farkında olana, olana kadar bütün yetkilerini elinden alıp o dönemde bulunan Sayın Kaymakamımıza devretti. Ta ki o Mehmet Ekinci'nin belediye başkanlığı süresi bitinceye kadar hiçbir yetki vermedi. Sadece Mehmet Ekinci yerinde kukla olarak kaldı. Ve şimdi de o dönem bittikten sonra Sayın Cumhurbaşkanımız kalktı bunu partiden diskalifiye etti. Yani partide hiçbir sıfat vermedi ve hiçbir yerde görev vermedi. Bunun nedeni bunun yaptığı yolsuzluklardı. O nedenden dolayı ismini zikrettiğim Sayın Mehmet Ekinci başka dürüstüm diyen Yeni Refah Partisi'ne geçti. Ve Yeni Refah Partisi'nde de Yeni Refah Partisi Genel Başkanı Urfa mitinginde çıkmış, diyor ki ey Sayın Cumhurbaşkanım, senin bu ülkede yaptığın yolsuzluklar ve fuzuli harcama, harcamalar bu ülkeye, bu ülkeyi bu hale soktu. Varsayalım ki öyle. Madem sen onu düşünerek bunları söylüyorsun, sen niye yolsuzluk yapan Mehmet Ekinci'yi ve Urfa'nın yediden yetmişe, yani yedi yaşından yetmiş yaşına kadar bütün insanların ne tür yolsuzluklar yaptığını bildiği Mehmet Ekinci ve Nihat Çiftçi'yi AK Parti'den yolsuzlukları nedeniyle diskalifiye edildiğini bildiğin halde neden kendi partinde bunlara yer verdin? Neden aday yaptın? Ha, aday, aday yapman e, AK Parti için çok iyi oldu. Ben kendim çok sevindim. Neden sevindim? Çünkü eğer o şahıslar aday olmasaydı, hani belki, belki diyorum, Yeni Refah Partisi Urfa'dan biraz da olsa oy toplayabilirdi. Ama ki Allah kurban olayım doğru ve dürüst insanla birliktedir. Allahu Teala senin önüne o hırsızları sürdü. Sen de onlara aday gösterdin ve o senin oyların Urfa'da yüzde üç idise yüzde bire düştü. Allah'a binlerce şükürler olsun ki sen onları gösterdin. İyi ettin. Ama ben tekrar tekrar söylüyorum. Sayın, sen kendi çevreni kontrol etmeden, kendi çevreni görmeden Sayın Cumhurbaşkanımıza çamur atma, atmanı da istemiyorum. Senden rica ediyorum. Şanlıurfa Eyyubiye ilçesinde bulunan Mersavi aşiretine sesleniyorum. Değerli kardeşlerim, değerli hemşerilerim, değerli akrabalarım. Bunu özellikle size